Sizce iki bin otuz beşe kadar Türkiye'nin İsrail'le savaşa girme ihtimali ya da iki bin otuz beşe kadar üçüncü Dünya Savaşı çıkma ihtimali nedir? Sizce düşük bir ihtimal mi? Bunu kimse bilemez. Sadece farazi konuşuruz. Bence düşük bir ihtimal. Çünkü artık nükleer silahlar var. Hiçbir ülke bunu göze alamaz. Üçüncü Dünya Savaşı demek her ülkenin olağan gücüyle birbirine saldırması demek. Yani her ülkenin derken her ittifakın, her allies'ın birbirine olağanca gücüyle saldırması demek ve nüfus katliamı olur böyle bir durumda. Sivillerin üstüne nükleer atarsın falan filan. Böylece dünya nüfusunu iki yüz milyona falan düşürebilirler. Kalanlar da kanserle falan boğuşur. Böyle bir şey ihtimal dışı. Bizim Savunma Bakanlığı üçüncü Dünya Savaşı ihtimali var. Bunun için biz her zaman savaşa hazır olmalıyız gibisinden bir video yayınladı. Bunu ben daha çok ordumuz iyidir, iyi durumdadır, askere gelin mesajının verilmesi için kakalandığını düşünüyorum. Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkma ihtimalinin düşük olduğunu söylüyorum ama farazi, bilemezsin iki bin otuz beşte ne olacak. Bunu ancak geri zekalı Marksistler tahmin eder biliyorsunuz. beş yıllık program yaparlar. beş yılda sen ne olacağını nereden biliyorsun? Dün piyasalarda ne olacağını, e, kıtlık çıkıp çıkmayacağını, bir üründe mahsulün iyi olup olmayacağını o senede nereden kestiriyorsun? Çünkü tarihin kanunlarını keşfettiler değil mi? Bilemezsin iki bin otuz beşte ne olacağını ama ihtimaller üzerinden konuşursak ben düşük görüyorum yani. Bunun korkusunu insanlara vermek devletler için iyidir. Üçüncü Dünya Savaşı korkusunu devlette e, insanlara yedirirsen insanlar devlete daha fazla hak verme eğiliminde olur. Ve devlet aldığı bir hakkı asla geri vermez. Bir sikim olmaz abi, ben söyleyeyim. Bana da öyle geliyor da işte. Yani bundan on sene sonra ne olur diye soruyorsunuz. Ne bileyim, belki ben öleceğim. İstanbul depremi olursa muhtemelen öyle olacak. Bakalım.